Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bitkilerimizin, çiçeklerimizin üzerinde oluşan bitler, sinekler, o ufak yaratıklar için çok güzel doğal bir kür tarifi vereceğim. Tarifimizde kullanacağımız malzemeler kolaylıkla bulabileceğimiz malzemeler, yapımı da oldukça basit. Görselde gördüğünüz gibi benim elimde gül fidesi vardı arkadaşlar. Ve bu şekilde üzeri inanılmaz derecede böceklendi. Adeta bir günde sardı diyebilirim. Çok müthiş derecede çoğaldılar. Ve bunlar için bitkime de zarar vermeden bu böceklerden kurtulmak için doğal bir kür tarifi hazırlamak istedim. Bunu yaparken de sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemelerimizi sayacak olursam arkadaşlar 100 gram sarımsak ve 100 gram acı biberimiz olması gerekiyor. Biberimizin acı olması önemli. Sarımsaklarımızı güzelce robotumuzun içerisine alıyoruz. Kabuklarını soymamıza gerek yok. Robottan geçireceğiz çünkü bunları. Önce sarımsaklarımızı blenderda parçalıyoruz arkadaşlar. İyice küçücük olana kadar çektim. Daha sonra üzerine acı sivri biberlerimi ekliyorum. 100 gramdı bu da. Bunu da iyice biberler ufacık olana kadar, iyice küçücük parçalar haline gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Bu aşamada dilerseniz tane karanfil de kullanabilirsiniz bir 10 gram kadar. Benim elimde olmadığı için ben ekleyemedim ama bu şekilde de kürün faydasını gördüm. Bu kürde önemli olan arkadaşlar devamlılık sağlamak. Bir iki kere kullanıp bırakırsak bu böceklerle kesinlikle başa çıkamayız. Tekrar çoğalırlar. İlk başlarda azaldığını fark edeceğiz ama uygulamayı bıraktıktan sonra tekrar çoğalacaklar. Devamlılık çok önemli. Sabırla devam edeceğiz kürümüzü uygulamaya. Evet, sarımsak ve biberi blenderdan geçirdikten sonra uygun bir kabın içerisine, ben kavanoza aldım. Uygun bir kabımızın içerisine alıyoruz ve üzerine yaklaşık yarım litre kadar ılık su, sıcağa yakın ılık su ekliyoruz arkadaşlar. Ağzını da kapatıp bir gün boyunca bekletiyoruz. Bir gün boyunca bekledikten sonra karışımımızı süzüyoruz. İyice sarımsağın ve biberin acısı suya geçmiş oluyor. Ve bu karışımımızı süzüyoruz. Evet arkadaşlar, varsa elimizde uygun bir sprey kabı, bunun içerisine karışımımızı dolduruyoruz. Ve bitkilerimizin üzerine fısfıslayarak uygulayacağız. Daha kolay olması açısından. Gördüğünüz gibi ben bitkimin üzerine yaptığım doğal ilacımı bolca sıkıyorum. Hiç çekinmeden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol sıkın.
Ve dediğim gibi devamlılık ve sabır çok önemli. 1-2 gün uygulayıp bırakmayın. Böcekler tamamen yok olana kadar her gün düzenli bu kürü uygulayın arkadaşlar. Faydasını göreceksiniz. Ben gerçekten çok faydasını gördüm. Gördüğünüz gibi böcekler kalmadı. Eğer birkaç gün sonra bırakırsanız uygulamayı bu böcekler tekrar geri gelecek. Lütfen devam edin kürü uygulamaya. Ben bu kürü yaklaşık 2 hafta boyunca uyguladım arkadaşlar. 2 hafta düzenli bir şekilde uyguladıktan sonra böcekler tamamen yok oldu. Sizler de düzenli bir şekilde uygularsanız bitkilerinizdeki böceklerin tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Kürü uyguladıktan ve faydalı bir sonuç aldıktan sonra bizlerle yorumlarınızı mutlaka paylaşın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.